Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir korku oyunu ile karşınızdayız. Ghost oyununu oynayırız. Ama gelemedim. Yanlış mı yazdım acaba? on nokta yüz seksen bir nokta yüz yetmiş yedi nokta iki yüz elli üç iki nokta üst üste yirmi altı sekiz yüz elli. E olmak ya da olmamak. Giremiyoruz. Videoyu açıyorum, hiçbir şey ilerlemiyor. Gidiyorum ha, oyun oynayacağım bana ne? Şu çığlık maskesini almak isterdim. Ha, hiç sevmem halbuki ama. <laughs> Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Beklerken size şöyle pazarı mazarı göstereyim. Evet, oyunun bak bu karakteri seçtim, tamam mı? sekiz nokta yüz elli üç Rize nokta altmış altı nokta. Aha giriyor la. Devam et. Evet, oyuna girdik arkadaşlar. Lanetli apartman binası diyor. otuz Ekim sıfır üç sıfır sıfır. Gece yarısı biz lanetli binaya ne işimiz var diye sizi duyar gibiyim. Evet, gidiyoruz. Bu ne oynaya? Apache dansı yapıyor karşımdaki herif. Gari. Garimo, ne haber, nasılsın? Aa diye bağırıyor bana. Bağırma lan, hadi gidelim. Evet, lanetli binaya giriş yapıyoruz. sekizinci kattayız şu anda. Buralara ne işimiz var diye sorarsanız korku oyunu oynamak için geldik. Hadi gidelim, sesi açıyorum ama oyunun sesinde bir sıkıntı oldu. Arkadan konuşturuyorum. Yapacak bir şey yok. Haydi git, onumdaki karı. Gidiyor musun? <laughs> Evet, gideceğiz Allah'ın izniyle. Burada diyor ki hatalı bir şey diyor bulunca diyor e, asansörde iki tane düğme var, tamam mı? Hatalı bir şey bulunca üst düğmeye, hatalı bir şey bulmayınca alt düğmeye basıp gidiyoruz. Hadi git artık. Hı. Gidiyoruz. Player sekiz yüz otuz bir beni bekle Jennifer. Jennifer bas şu kata. Ama hiç bakmadık. Bu kata bakacak mıyız acaba diye bakıyorum. Evet, gideceğiz. Az bekleyin, gideceğiz. Şimdi katta bakacağız, anormal bir şey var mı yok mu? Bak orada diyor ki anormal bir şey varsa yukarıya basın, anormal olmadığı zaman aşağı basın diyor. Ve oyunu ilk oynadığım için fazla bir şey bilmiyorum. Öğreniyorum şu anda. Bekle beni Jennifer. Geldim. Nereye gidiyoruz? Ha o yandan öteye git, soğuk gel peşimden. Hani neresi? Ben gittim. Eee, ben su ciddi ne? Abi ne? Ben korkarım. Gelmesem mi acaba? Çok tirsayırım. Hadi gidelim karakola merkeze. Neresi? Ha buldum seni. Bekle beni.
Evet, gidiyorum arkadaşlar. Jennifer'ı takip ediyoruz. Jennifer, Jennifer beni bekle. Zaten oyunu bilmiyorum. Onuma bir şey çıkacak altımıza edecek ya. Tamam bekle beni, geliyorum. Burada anormal olan şey ne acaba? Bakıyoruz, anlamıyoruz. Geldim. Allah'ım. Yakalanacağım. Beni biri kurtarsın. Ha, bu ayakkabılık buradaymış zaten, bu dolap. Ah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Gidiyoruz. Koşalım gidelim dört nala. Hey, bir anormallık göremedik. Tekrardan bakmaya gidiyor Jennifer. Jennifer var mı bir anormallık? Yok kardeşim, haydi gidelim. E gidelim haydi. Alt tarafa dön. Nereye gidiyorsun? Yapma. Husamettin bak git. Bak gelecek birisi diyorum sana. Git diyorum sana. Düğmeye bastı. Beni belki de buraya bıraktı. Yok bırakmadı. Hadi gidelim. Hadi dostum. Anormallik yok gibi. Ve anormallik var mı yok mu diyecek bize. Tamam kazandık. Gidiyoruz. sekizden yedinci kata indik. Kapı açılıyor. Dışarı çıkan oynamıyor. Bu ne? Ne diyor bize? Öğeye bak diyor. Hadi gidelim. Şimdi anormallik var mı yok mu diye bakacağız. Kesin buraya ee, neydi o karının ismi? Samara. Samara peşimize takılacak birazdan. Çok tırsıyorum. Yedinci kattayız. Anormallık var mı yok mu bakıyorum. Ben korkudan kaçıyorum. Asansöre giriyorum. Nereye gittin? Gel yanıma. Eyvah arkadaşım sanırım canavara yakalandı. Allah seni. Ödümü kopardın kız. Sen de beni korkuttun. Hadi koş asansöre gidelim. Buraların ne var anlamadım. Bir anormallık var ama göremedim, çözemedim. Gel. Abi kapı değil böyle açık mıydı? He açık idi. Haydi gidelim. Bak bir şey gelecek. Korkuyorum ondan. Böyleydi böyle, hadi gidelim. Gitme. Gitme oraya. Gitme diyorum sana. Çabuk. Haydi asansöre girelim. Korkuyorum. Bu ışık da beyaz ışık. Diyor ki ben renk körüyüm diye. Ha ışık hangi renk tutuyor de bak. Tadım saat gidelim. Yok herhalde. Basıyoruz ve gidiyoruz. Jennifer yerinde durur musun? Oo, oo, thank you very much.
Sağıma baktım, soluma baktım. Eyvah, şimdi çok kötü şeyler olacak arkadaşlar. Kendinizi kollayın, ekrana bakamıyorum. <clears throat> Her an her şey olabilir. Bu Jennifer oyunu bildiği için. Ben tökezliyorum kaçar, kaç, kaçarken. Birim jeli. Birim jeli. Doğruyu söyle. Bekle beni Jennifer. Çok hızlı gidiyorsun. Jennifer Lopez dur. Ne oldu? Buraya bir şey yok. Hadi gidelim. Bak korkuyorum ondan. Bu oyunu kim yaptı? Niçin yaptı? Nereden yaptı? Bunu bana biri anlatsın. Ben asansöre gitmek istiyorum. Koş. Hadi. Hadi. Hadi gir asansörün içine. Gir, boş ver gir. Gelmeyeceğim ya. Sen git bana, ben gelmeyeceğim. Kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak. Ha buraya var ya bak. Bak Jennifer gitme diyorum sana. Gitme. Beni dinleme sen, göreceğiz. Göreceğiz birazdan. Neler olacak. Aha bir şey buldum ha buraya diye. Bu ne Ali? Alman çalışıyor sıçıyor. Eh, tamam sıçtım, hadi gidelim. Boku buraya bıraktık. Şimdi canavar onun kokusu da gelecek. Cidden niye gitmiyorsun? Gel gidelim ormana hey ormana. Baltalar elimizde, çöpler hep buraya haydi. Nereye gittin? Karanlıklar içinde gün doğar ya aniden. Hadi gidelim yeter, ben darlandım. Haydi gel, kapatıyorum bak. Aha kapattım. Evet, anormallık kaçırıldı diye varmış oraya anormallık ama biz onu görmemişik. Çok enteresan bir oyun. Duvardan aşağıya kan lekeleri olsa anormallık oluyor. Bunu görmesek eğer anormallık kaçırıldı diye ve bizi sekizinci kata ışınlıyor. Tekrardan buraya geldik. Şimdi Samara benim peşime koyacak. Çok tırsayarım. Ve çok cesaretli bir şekilde ileriden koşa koşa gidiyorum. Böyle bir şey yok. Bendeki cesaret sende olsa çıkmaz mısın? Kalp bir dursa ölmez misin? Nasıl diyorum Allah biliyor. Şarkının doğrusunu. Gitme Jennifer. Jennifer gitme, beni yalnız bırakma. Jenny. Kodi yola gidiyor evet. Bendire bendire beni hiç duyamazsın. Aha bu ne? Orada bir şey dönüyordu sanki telefonun televizyonun ekranının arkasında. Jennifer ne varmış? Samara neredesin? Neredesin? Çık karşıma neredesin? Gitme dur, beni bekle. Evet, anormalliği bulamadık. Şimdi canavar peşimize kucak. Gel gel, bulamadık onu, gel. Anormallık var diyoruz ama yok imiş herhalde. Bakayım. Ha varmış. Anormallik varmış şansımıza.
Evet, biz bunu konuşarak oynadık ama ekran kaydı konuşmaya almadı. Ben de bunu şimdi konuşturuyorum. otuz dakika boyunca da oynadık. Ne konuştuğumu ne ettiğimi hatırlamıyorum. Hadi koş. Koş bebeğim. Yanlış taraftan gidiyoruz Allah seni kahretmesin. Abo orada. Koş yana koş. Yalanız gitme yalanız. O kapı açık idi da deyip acaba açık mıydı? Açık idi. Hatırlamıyor musun ya? Hadi başka yana gidelim. Bulalım ha anormallığı kaçalım. otuz dakika boyunca konuştum. Tekrardan otuz dakika boyunca konuşacağım. Kelimelerim tükendi. Jennifer ne arıyorsun? Aha şimdi geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geldi. Ananı satayım kaç. Çekil o yoldan. Allah Allah Allah. Aç o kapıyı. Bas düğmeye bas. Düğmeye bas geli. Geliyor, geliyor, gelemedi. He he he. Korkmayın arkadaşlar, sadece siyah bir çubuk adam. Evet. Anormallık kaçırıldı diyor çünkü göremedik onu. Tekrardan yedideyiz. Gidiyoruz. Yoksa anormallığı bulduk herhalde. yediye geldiğimize göre. Evet. Buralarda anormal şeyler oluyor. Onları bize bulun diyorlar. Bulacağız ama biz o kapıdan çıkıp ananı satayım, oraya bir şey var. Celi kaç. Bir çocuk var oraya gitme. Ha kayboldu. Ananı satayım sana bak Celi. Ulan kaç durma kaç. Bas kaça. Abo çekil lan. Ulan çekil bakma arkada gerizekalı kaç. Kaç senin gibi oyun oynama ben ne diyeyim. Ulan kaç ulan kaç ulan kaç. Celi Celi. Eee şeyi bulmadan da içeriye kaçamaz ki. Ben kaçtım neydi sanet. Çabuk bas çabuk bas. Ananı satayım çubuk adam geldi. <laughs> Tipe bak iskelet. Evet korkmadık. Devam ediyoruz. Bakalım kaçıncı kattayız. Bilebildiysek ah bilemedik. sekizdeyiz gene. Artık bu oyun diyoruz. Namus meselesi oldu. Ve devam ediyoruz. İlla o canavar bizi yakalayacak. O bizi tutup paramparça edecek. Yoksa biz bu oyun geçemezdik. Ne oldu? Niye gelmiyorsun? Gidelim mi? Bak gidiyorum. Anam çok tırsayırım. Hani su? Lan arkama ne saklanıyorum be? Hani neredesin? Eşhedü en la ilahe illallah. Ne yapıyorsun? Çok poşeti değil. Buraya mıydı? He orayaydı. Çalaydı gidelim. Arabam altmış model yokuşları çıkmıyor. Bekle beni o karı.
Bize de akil. Lanetli binaya ne işi var? Bize her şey mustahak. Evet, gidiyoruz. Buraya bir şey yok. Hadi gidelim. Halbuki var ha. Kesin siz görüyorsunuz onları. Oyun oynarken videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Ben asansöre geçip satacağım. Gitme. Tekrar mı gidiyoruz? Etme. Jennifer etme. Hep de ondan ben gidiyorum. Sen git. Kaçtı. Beni dışarı bıraktı. Allah'ım canavar geliyor. Kaçu. Tilililili. Telefonum çekmiyor. Telefonum çekmiyor. İmdat. Abo Samara geliyor. İmdat. Tililililili. Ay senin suratına tüküreyim. Allah senin belanı versin. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Jennifer, gel üstüme bas, beni canlandır. Jennifer. Jennifer. Jennifer neredesin? Jennifer geliyor. Jennifer. Jennifer dikkat et, arkandan birileri gelir. Jennifer. Yanlış yere gittim, bu taraftayım, canım bitti, hadi çabuk ol, ölüyorum ya. Allah seni kahretmesin, yapıştım yere ya. Çocuk hanım kim geliyor? Ha, kaldır beni lan. Deminden beri seni bekliyorum. Uyan uyan, uyan güzel, aç gözünü. Uyandım, evet gidiyoruz arkadaşlar. Aha, Samara, Tamara, Jennifer. Jennifer asansöre bindi, gidiyoruz. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşkın sözünü. Vermişim sana özümü, uyan ay kızım sultanım. Samanlıktan samanı da kaldıramadım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Koşa koşa gidiyor. Bu kadar bir cesaretli kadın daha görmedim. Jennifer. Cesaret denince akla Jennifer geliyor. Jennifer bak gidiyorum. Oğlum bak git. Gidiyorum buralardan, sormayın beni yardan. Lan geçme beni, dur diyor. Neredesin Jennifer, üstüne bastım, öldün mü lan? Jennifer Lop, hani neredesin? Ananı satayım, ne oldu? Abo. Oy Jennifer, Jennifer, hani nereyesin, hani nereyesin, git içeri git. Artı on üç bir oyun, sen izleyemezsin bunu uşağım. Eyvah Jennifer. Jennifer dışarıya bıraktık. Abo, Jennifer'ı yediler. İmdat diyor, yardım et, yardım et dedi ve eğildi, geberdi. Şimdi ben tek başımayım, tek tabanca olarak çıkmaya kork... Aa, Jennifer yanımda lan. Neyse gidiyoruz. <laughs> Haydi Jennifer, seni göremedim bir an. Neredesin?
Bekle beni. Samara'ya yakalandık. Uzun çubuk adama yakalandık. Bakalım daha neler geliyor. O çocuğu da gördük. Oyunda başka hangi canavarlar var acaba? Merak ediyoruz. Siz de bu oyunu seviyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Oyuna devam ediyoruz. sekizden beşten aşağı bir türlü inemedik. sekiz indik, yedi, sekiz, altı, beş. beşten aşağısı yok. Gittikçe zorlaşıyor. Böyle kolayca olmaz size. Aa, anırıyorum orada. Tamam yeter anırdığın, haydi yürü. Ne oldu, canavar mı var? Puh. Bu Jennifer beni korkutuyor. Beni ürkütüyorsun dostum. Jennifer, bu dolap burada mıydı Jenny? Bilmiyorum diyor. Halbuki oradaydı dolap. Yani videoyu izledikten sonra dolabın orada olduğunu çok net anlıyoruz. Evet koşuyoruz. Jennifer, Jennifer beni bekle. Jennifer bensiz gitme dur. İlk ben. Çabuk bas. Bir mi geliyor? Çabuk. Abo, bir gelmeden kaç. Bakalım yedinci katta şimdi neler olacak. Daha on yedinci dakikayız. otuz dakika boyunca oyunu izleyin. Korkanlar izlemesin. Korkmayanlar izlesin, like atsın. Bu oyun sizce güzel mi? Yorumlarda yazın bize. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, karşımıza bir tehlike çıkacağını bile bile gidiyoruz. Sinek de beni... Anasını sattığımız sinek. Gidiyoruz. Evet Jennifer beni bekle. Ne oldu Jennifer? Burada çiçek yoktu diyor. Bakayım. Vardı diyor pardon. Evet şu an çiçek yok. Çiçek gitmiş. Hadi sorunu bulduk. Koşalım hemen. Çabuk kimse bizi yakalamadan. Kaç. Allah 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 Allah. Kimse gelmeden kaç ulan kaç. Evet asansöre giriş yaptık ve burada bir sorun var dedik ve bölümü geçiyoruz. <clears throat> Anormallik kaldırıldı. Oo, Tarzan gibi anırıyoruz. Hadi gidelim Jennifer. Aha Jennifer orada biri var. Aman ya Rabbi. Jennifer düğmeye bas kaçalım. Yok diyor o bir görünüyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Ama o varsa burada demek ki başka fuşkiler de var. Jennifer gözünü dört aç, beni canavarlara yem etme. Jennifer, Jennifer bir kere var ya beni dışarıda bırakıyordu. Ha bıraktı değil mi? Orası geçti. Sonra ben onu dışarıda bıraktım ve geldi onu canavar yedi. Ha bu kapı diyeyim, ha buraya mıydı? Diyor orayaydı. O zaman gidelim. Tamam gidelim haydi. Lan dur hızlı gidiyorsun. Jennifer beni bekle Jennifer. Allah'ım canavar yok değil mi? Yok. Haydi gidelim asansöre, tamam buraya anormallık yok. Halbuki var ha. <clears throat> Kesin bir anormallik var orada, biz göremedik. <clears throat> Geldi bir daha bakalım. Emin misin diyorum. Hadi bak hadi gidelim diye. Gitme Jennifer gitme. <clears throat> Sanki şu kapının yanında o kağıt yoktu. Bir şey geliyor herhalde. Biz koduk yola gidiyoruz. Hanesun. Jennifer buraya gel. Dolabın içine değil girebiliyorsun bak şimdi. Giriyorum dolabın içine, canavar peşimize koşar. Yanlış hatırlamaysam. Evet, dolabın içine değil tıklayarak girebiliyorsun. Aha da girdim içine. Abo Jennifer. Hep senin yüzünden. Aha Jennifer kaçtı. Ulan beni buraya bıraktı ve kaçtı ya. Çabuk çabuk çabuk. Ananı satayım kaç. Abo. Bir daha sen bana öyle bir şey soracağım varsa. Bir dahaki oyunu ben de onu içeride bırakacağım, dışarıda bırakacağım pardon. Anormallik kaldırıldı, anormallik var imiş. Evet, altıncı bölüme geliyoruz. Çling, kapı açıldı. Evet, atlar koşuyor. Sağ kulvardan Jennifer, sol kulvardan ben gidiyorum. Canavar önümüze çıkıyor ve bizi yiyor. Ho ho. Koşun arkadaşlar. Jennifer'ı izleyeyim diye ki ha baba uzgun muydu acaba diye. He diyorum uzgun idi. Jennifer bak yanlış şeyler var burada. Ben kaçıyorum. Jennifer. Jennifer Allah cezanı vermesin Jennifer. Nereye gidiyorsun? Jennifer. Kesin bir şey çıkacak Jennifer. Oh Jennifer bir kere de ben Allah'ımı dinle. Neresi? Opati neresi? Jennifer, Jennifer, Jennifer. Ah buldum seni Jennifer lo. Nereye gidiyorsun Jennifer? Ne oldu sana? Bir şey mi oldu? Ne oldu kız? Hadi bir şey bulamadık, gidelim. Evet, asansöre attık kendimizi. Var ya da yok, az ya da çok. Nay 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 nay. Hadi. Hadi Jennifer. Ben bunu buraya bırakıyorum herhalde. Jennifer görüşürük. Kapı kapanıyor. İçeri girin. Evet, içeri girdi. Önceden oyun oynardık, elimizi açardık. Elime mum diken bilmem ne bilmem ne derdik. Şimdi unuttum onu ama. Evet. Sekizinci katta anormal şeyler oluyor. Başımıza ne gelecek kim bilir. Allah bilir. Bak diyorum ortalık kırmızı çıkmayalım. Başımıza bela alacak diyorum. Haydi artık terk edelim şu binayı. Yok diye illa bu binaya bu ne olmuş onu bulacağım diye. Bak diyorum ha gidelim bak başımıza kötü şeyler gelecek. İnanmayın. Yok gel buraya birlikte bulacağız diye. Sen bilirsin Jennifer. Korkun necene faydası yok. Ne o ne var oraya? Bir de öyle bir efekt işi gitmişler. Allah cezasını vermesin onun patlaya. Jennifer! Jennifer neredesin? Gelme. Gelmeyeceğim oraya, seni oraya bırakacağım. Ne halin varsa gör. Jennifer seni canavar yesun. Gidiyorum ha. Gel. Gelmeyi sen bulursun. Gittim. Aha da gittim. Ula gel park oraya da. Jennifer Allah seni iyi etsin Jennifer.
Gel buraya, neresin? Hep beni de jileme. Anam Celi, kesin Celi, kaç. Kapat kapıları Jennifer, neresi? Jennifer orada bırakmak zorunda kaldım. Jenny. Üzgünüm Jenny. O aa diye bağırıyor herhalde. I'm sorry, yalnız kaldım şu an. Şu an çok tırsıyorum. Yedinci kattayım ve yalnızım. Yapayalnız. Yalağuz. Yalağuz elli üç. Evet. Ben oraya basayım, tekrar gideyim yanına. Kapan susam kapan. Kapan lan. Hı. Oha, internete o kadar yakınız. Niye kapanmıyorsun ya? Geliyor gelmekte olan. Jennifer şu an e, ölüyor.
Ben nasıl geleceğim oraya asansör? Anam ne oluyor ya?
Ve internetim çekmedi. Baştan bağlanıyorum.
İnternet çekmedi.
Jennifer, Jennifer bekle beni.
Wi-Fi.
Jenny, Jenny, Jenny. Daireler, odalarda özel modu oluşturun diyor, bir şey diyor. Ananı satayım, bu ne? Lan asansörün içinde ne işin var ya öküz? Seni Samara, saçını başını yolarım ha, pis pis hareketler. Aha burada. Kanka ne yapıyorsun? Göte bak. Dur seni kaldıracağım şimdi. bir iki üç dört bir iki üç dört tam da götünden kaldıracağım seni. Hop küt. İyi misin lan? Az önce Samara buradaydı biliyorsun. Aynı sana benziyor. Ho ho ho. Hadi gidelim. Merhaba merhaba. Söylemiştim ya dinleseydin sen arada sırada. Bundan sonra artık merhaba merhaba. Nereye gitti Cenab-ı karı? Ya bir kere de cotunun üstünde dur ya. Bir kere de ya. Bak geliyorum. Bak kötü şeyler olmasın. Ananı satayım, ne oldu? Ne oldu? Korktun mu? Korkmayın arkadaşlar. Korkunç oyun değil bu. Korkunç oyun evet ama korkmayın. Ben size gösteriyorum korkmamanız gerektiğini. Bakın şimdi Samara, Tamara, aman bu neydi? Jennifer. Jennifer beni bekliyor. Jennifer diyor ki şimdi naneyi yedik diye koşuyoruz. Allah'ın biri geliyor herhalde. Ben kodum yola gidiyorum. Hızlandırdım. Neresin? Gidiyorum, gidiyorum. Geleyim, geleyim, geleyim diye. Hoppa, camdan kaçtık. Evet. Tekrardan gidiyoruz. Bakalım kaçıncı kattayız. Kaçıncı olduk? yedi. Yemeğini yedi. Nereye gittin? Dur. Hemen hızlı hızlı koşarsın, gidiyorsun. Dur ya. Oo, bakalım şuralarda ne var ne yok. Bundan sonra başka bir oyun oynayacağız. Başka bir modda oynayacağız.
Oyunları takip için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Zili açın, yeni videolar için haberdarınız alırsınız. Haberiniz olur arkadaşlar. Bu niye? Buraya mıydı bu? Ha öyle bir bakayım sağıma soluma. Gidiyoruz korkmadan. Yürek yemişiz. Gidiyoruz. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Kesin onumuza bir şey çıkacak. Aman ya Rabbi. Abi duvara bu kadar yazı var mıydı ya? Bak o kadar dikkat etmemişiz. Sanki o duvarda o yazılar yoktu. Lan şu tarafta o bayrak mı ne o? Ha yok, yedi tamam. Geldim mi Samara Tamara? Jennifer hadi gidelim. Hem ödümüz kopaya hem de oyun oynuyoruz. Bir de ipuçlarını bulmaya çalışıyoruz. Enteresan bir şey. Evet arkadaşlar koşuyoruz. Koşalım gidelim dört nala hey. Ananı satayım bir şey geliyor yerden. Allah belasını vermesin o ne du. Çabuk kapat asansörü. Gerizekalı adam. Köpek miydi acaba? Yerden tutunca köpeğe benziyor. Köpeği. Gitti. Evet arkadaşlar. Tekrardan sekizinci bölümdeyiz. Pardon sekizinci kattayız. Jennifer her zamanki gibi uçtu gitti. Jennifer bekle beni kız, geliyorum. Jenny. Evet son iki dakika arkadaşlar. Acaba neler var neler yok. Gidiyoruz arkadaşlar. Korkusuz korkak gibi gidiyoruz. Onumuza neler çıkacak neler olacak kim bilir. Bu oyunu oynadıktan sonra tuvalete gidemiyorsunuz. Sakın oynamayın. <laughs> Evet burada diyorum bu yazı jene var mıydı? Bak vardı. Önceki oyunlarda dedim onu. Hadi. Jennifer sanırım burada bir şey yok. Gidelim terk edelim bu binayı. Yeter artık. Bıktım, hiçbir şey yok buralara, gidelim. Tamam gidiyoruz Harbiye. Hadi bakalım. Harbiye sen de çok darlanıyorsun her şeye. Diba ulan korkulu binanın içine darlanırım tabi, hadi gidelim yeter. Yeter gene sekizinci kat değil, yeter gidelim. Gitmeyelim gidelim gitmeyelim derken kavga ediyorum. Ve ben artık çıkıyorum oyundan, yeter artık diyorum. Çıktık arkadaşlar, farklı bir mod deneyeceğiz. Evet, ha buraya Ömer var, daireler yazar. Bu musun? Şimdi tuz çubuk bir şey götür ya. Midem tuhaf oldu ya.
Yok istemiyorum.
Evet arkadaşlar, korkudan yüreğimiz ağzımıza geldi derken bence bu oyunu burada kapatayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ghost oyununda çok acayip şeyler olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar için kanalımıza uğrayın. Abone olup videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Siz siz olun, korku oyunu oynamayın. <laughs> Bye bye.